Pişirmeye çekmez emek, dolapta üç aylık yemek. Mutfak doldu kedi köpek, mır bizim evde, mır bizim evde, mır bizim evde. Mır bizim evde, mır bizim evde, erkek sen kardeş dur bizim evde. Durmadan sokak sokak dolaşır, evde yığıldı çamaşır. Kırk tonu yüklersem taşır, tır bizim evde, tır bizim evde. Kırk tonu yüklersem taşır, tır bizim evde, tır bizim evde, tır bizim evde. Bu son dörtlüğü çok önemli. Buna çok iyi kulak verin. Özellikle evliler, bakalım kimin evinde var. Deryamı çalımı satınca, çocuklar beni tutunca. Allah korusun. Hele bir de karı süpürgeyi kapınca. Tur bizim evde, tur bizim evde, tur bizim evde. Avrat süpürgeyi kapınca, tur bizim evde, tur bizim evde. Erkek sen kardeş dur bizim evde.
Helal.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
El gözünde dertsiz gamsız biriyim, benim neler çektiğimi kim bilir? Ben yeni közlenmiş yangın yeriyim, benim neler çektiğimi kim bilir? Sinemdedir benim derdim dağlarım, ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler geceler ağlarım, benim neler çektiğimi kim bilir? Sinemdedir benim derdim dağlarım, ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler geceler ağlarım, Benim neler çektiğimi kim bilir?
Kars, Ardahan, Iğdır Dernekler Platformu Başkanımız Sayın Yüksel Çelik Beyefendi'yi alkışlarla kürsüye davet ediyorum.
Sayın ilçe başkanlarımız, çok kıymetli belediye başkan adaylarımız, çok değerli federasyon başkanım, çok kıymetli dernek başkanlarımız, saygıdeğer basın mensupları, çok kıymetli muhtarlarımız, çok değerli esnaf ve iş arkadaşlarımız, kıymetli Hazirun, saygıdeğer Can Sultanbeyli, hoş geldiniz. Saygıdeğer misafirler, bu akşam bir araya gelerek dostluk, dayanışma ve kardeşlik ruhu içinde güzel bir gece geçiriyoruz. Platformumuzun bu özel etkinliğinde sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyuyorum. Bugün burada birlik, beraberlik gücünü bir kez daha hissediyoruz. Platformumuzun farklı insanların ortak amaçları doğrultusunda topluma ve çevreye katkı sağlamak için çaba gösteriyoruz. Bu gece sadece eğlence değildir. Aynı zamanda birbirimizi daha yakında tanımak ve fikir alışverişi yapma fırsatıdır bu gece. Geleceğe dair hayallerimizi paylaşırken geçmişteki başarılarımızı da hiçbir zaman unutmayacağız.
Platformumuz bugüne kadar platformumuza katkı sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Gelecek dönemde de daha nice başarılara imza atmayı ümit ediyorum. Hep birlikte daha güzel yaşanabilir bir gelecek için çalışmaya devam edeceğiz. Katılımınızdan ve desteklerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Keyifli bir gece diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Kars Ardahan Iğdır Dernekler Platformu Başkanımız Sayın Yüksel Çelik Beyefendi'ye bir kez daha hitaplarından ötürü teşekkür ediyoruz. Katılımlarıyla bizleri onurlandıran Sultanbeyli Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Keskin Beyefendi konuşmalarını yapmak üzere alkışlarla kürsüye arz ediyorum.
Siyasi partilerimizin çok kıymetli başkanları, değerli belediye başkan adaylarımız, platformumuzun kıymetli başkanı ve yönetimleri, değerli oda başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli başkanları, muhtarlarımız, muhtar adaylarımız, Sultanbeyli'mizin ve Türkiye'nin özeti olan kıymetli hemşehrilerim, her birinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cümlelerimin başında memleketimde, İliç'te bildiğiniz gibi bugün bir göçük meydana geldi. Son durumdan haberdar değilim. Rabbim yardımcıları olsun inşallah göçük altından çıkarılırlar. Buradan dua ederek konuşmamıza devam edelim. Rabbim yardımcıları olsun. Bu akşam için Yüksel Çelik Beyefendi'ye ve yönetimine, ekibine özellikle çok teşekkür ediyorum. Her ne kadar Kars, Ardahan, Iğdır platformunun düzenlemiş olduğu program olsa da şöyle bir göz gezdirdiğimizde Sivas'tan Ordu'ya, efendim Adıyaman'dan Erzincan'a, işte Erzurum'a, Muş'a, Giresun'a, Van'a, saymayayım isterseniz, Ağrı özellikle, evet <laughs> Ağrı'ya ve yurdumuzun Bingöl var, Samsun var, seksen bir tane var, nasıl sayayım? <laughs> Yurdumuzun bütün güzel vilayetlerini temsil eden siz değerli kardeşlerimizi bir araya getiren ve bu birlik beraberlik ruhunu oluşturan Yüksel Çelik Beyefendi'ye ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
Biraz önce büyük bir keyifle dinlediğimiz yaşayan hazinemiz, kıymetli ozanımız, sanatçımız Aşık Feryadi'ye ve diğer sanatçılarımıza teşekkürü bir borç biliyorum. Allah onlardan razı olsun. Bu kültürümüzü, bu geleneğimizi sürdürüyorlar, devam ettiriyorlar. Kıymetli hemşehrilerim, burada ne güzel yurdumuzun güzel şehirlerinden Sultanbeyli'ye geldiniz ve burada Sultanbeyli'yi yaşıyoruz. Ve Sultanbeyli olarak huzur ilçesi olmaya devam ediyoruz. Ve bu huzuru oluşturan sizlere müteşekkiriz. Allah sizlerden razı olsun. Kars, Ardahan ve Iğdır her ne kadar şehirleri ayrılmış olsa da gönülleri bir olduğu için Türkiye'nin her tarafında birlikte hareket ediyorlar. Keşke ayırmasa mıydık yoksa? <laughs> Ve biraz önce burada kıymetli ozanımızın ifadesiyle bin yıllık şehirlerimiz, orada şühedamız var. Sarıkamış'tan tutunuz da her karış toprağında şühedamıza da rahmet diliyoruz. Hem şehitlerimiz için hem de sizlerin mev-, sizin mevtalarınız için bir Fatiha okusak bence faydalı olur diye düşünüyorum. El Fatiha. Kars'tan, Ardahan'dan ve Iğdır'dan bahsettiğimizde aklımıza Hasan Harakani Hazretleri mutlaka gelir. Hasan Harakani'nin yurdundan size bir isimden de bahsetmek isterim. Sevgili Karslılar, Kemal Temel hocamızın adını duydunuz mu? Biliyorsunuz değil mi? Ama salonun büyük bir çoğunluğu bilmiyor, bizim hatamız. Karslı, Kars'ta doğmuş, büyümüş, Kars'ta çok büyük hizmetler yapmış, sonra Erzincan'da hizmetlerine devam etmiş ve kırk yılın kırk yaşında trafik kazasıyla hayata veda eden Kemal Temel hocamız gerçekten yaşayan sahabe olarak tanımlıyor bütün tanıdıkları, dostları ve arkadaşları. İnşallah yakında onun portresini bitiriyoruz. İnşallah isteyin her birerinize gönderelim. O üstadımızı, o kıymetli büyüğümüzü, yaşamını, eğitimciliğini, insanlığını ve yüreğini Kars üzerinden bütün Türkiye'ye tanıtalım, duyuralım. Ruhu şad olsun. Hasan Harakani ile birlikte artık Kemal Temel de anılıyor. Erzincan'da Terzi Baba'nın yanında Kemal Temel hocamız da anılıyor. İnşallah bitmek üzere.
Bu akşam sizlerle de onu paylaşmak istedim. Efendim bizler sizlerin destekleriyle Sultanbeyli'mize on beş yıl hizmet ettik. Burada siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri var, adayları var. Hepsi bizim arkadaşlarımız. Hepsine başarılar diliyoruz. Rabbim hayırlısını nasip eylesin diyelim. Ve bizler Sultanbeyli'mizin önemli projelerini sizlerin destekleriyle, özellikle yüz yıllık mülkiyet problemini kıymetli Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük destekleriyle tarihin tozlu raflarına bıraktık ve bundan sonrası için Sultanbeyli'nin yolu çok daha açık. Önemli projeler ve bunlar Sultanbeyli'ye yapıldı. Her hal geçicidir diyoruz. Bizler görevlerimizi tamamlayacağız ve bizden sonra kazanan adaya teslim edeceğiz ve işimize gücümüze bakacağız. Bu anlamda burada bulunan işte daha önce kıymetli ilçe başkanımız Adıyaman Vakfı Başkanımız Ömer Özkartal ağabeyimiz de burada. O başta olmak üzere burada bulunan tüm dostlarımıza, siyasi görüşleri, düşünceleri ne olursa olsun, biz onlarla farklı partilerde de olsalar gönül birliği kurmuştuk. Onlar bizi bilir, biz onları biliriz. Her birerinizin desteği için çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah görevimizi hayırlı bir şekilde tamamlayıp bizden sonra seçilen arkadaşa teslim edeceğiz. Dualarınızı bekleriz. Bu duygularla bu akşama icabet ettiğiniz için tekrar her birerinize ayrı ayrı teşekkür ederken bu güzel birlikteliği oluşturan Yüksel Çelik Bey'in şahsında emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum efendim. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Ardahan'dan bal getir, bana kaz getir, bana kar getir. Bulamazsan seni ben, bulamazsan susuzan, bulamazsan Digor'a, uğra da bir selam getir. Ardahan'dan bal getir, bana kaz getir, bana kar getir. Bulamazsan seni ben, bulamazsan susuza, bulamazsan Arpaçay'a uğra da bir selam getir. Tıpkı konana tembele, Rabbimiz mi peşizere, Rabbimiz mi peşizere, Mustafa endere, eman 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 eman, eman eman koçere. Vay vay, helal sizlere karşılar. Vay vay.
İçmesin önünde dağlar, hanım eli, yar oturmuş dağlar, el alır eli, gidersene dayanamaz, hanım eli, ya ya desteleri, el alır
Hanım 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 sensin benim yar dermanım delalım benim. Hanım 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 benim, sensin benim yar dermanım delalım benim. Cemile here vere horte cuhan eşkere, Cemile here vere horte cuhan eşkere, Adelem ser cemu şere cemu cemu ah cemu cemile, Delem ser cemu şere cemu cemu ah cemu cemile. Hayli zaman oldu gelmedin durdun, hayli vakit doldu gelmedin soldu. Hasreti hançeri sineme vurdu, demem o ki zalim sen beni yordun. Hasreti hançeri sineme vurdu, demem o ki zalim sen beni yordun. Dağlara mı yazın yazın, sulara mı yazın, rüzgara mı yazın, tez unutsun beni. Dağlara mı yazın yazın, sulara mı yazın, rüzgara mı yazın, tez unutsun beni.